3,5 lira için şunu yapmaya değer mi, şunu yapmaya değer mi diye kendimi sorguluyorum. 3,5 TL ya. Çok sorguluyorum gençler bu ara kendimi. Yani direkt demotive oluyorum. Tamam ben böyle Ferrari ile gezeyim falan demiyorum ama 3,5 lira ne lan? Allah Allah ya. <laughs> Neyse. Selamlar. Hadi gelin sizinle bugün biraz abi kardeş sohbeti yapalım. Bugün cuma, cumartesi pazar dinleneceğim. Pazartesi tekrar işimin başına geçeceğim. Biraz böyle serzenişte bulunacağım. Biraz fikir alışverişi yapmak istiyorum. Tedirgin olduğum noktaları sizinle paylaşacağım. Canımı sıkan, rahatsız eden konuları sizinle paylaşacağım. Şimdi bu iş biraz yavaş yavaş sarpa sarmaya başladı. Benim kendi bakış açıma göre öyle bu arada. Bu benim kendi şahsi fikrim, kendi bakış açım, kendi görüşüm, kendi düşüncem. Neden? Normal şartlarda daha önce işte Almanya'dan bir iş ayarlandığında ya da ki orada aracı arkadaşlar bir iş bulduklarında bu rakamlar 300 lira, 500 lira, 700 lira, 800 lira olurken bugün 2000'li rakamlar, 3000'li rakamlar, 4000'li rakamlar havada uçuşmaya başladı. Çok yüksek meblağlar. Doğal olarak siz de bu işe öncülük ettiğiniz için, aracı olduğunuz için, yani iş aracının aracısından aracısına geliyor, sonra size geliyor falan gibi bir muhabbet oluyor. Doğal olarak herkes burada bir şekilde kendine pay eklemeye çalışıyor. Bugün baktığımda totalde iş başına bana kalan para ortalama 250-300 euroyu geçmiyor. O iş için harcanan emek ve çaba o 250 euroya değer mi onu sorguluyorum sürekli. Hep bunun daha önce de sohbetini yapmıştık sizinle. Şimdi parayı teslim alıyorsun. Karşı tarafa güvence veriyorsun. Öteki tarafın işini yapmasını bekliyorsun. Öteki taraf işini yapar, düzgün her şey yolunda ilerlerse iş rayında ilerliyor. İlerlemezse sıkıntı. Bazen karşı taraf işte ön ödemesini yapıyor. İş sözleşmesi gelmesi gerekiyor. İş sözleşmesinin gelmesi yaklaşık 2 hafta, 3 haftayı, 4 haftayı bulabiliyor. Doğal olarak bu para veren kişiyi tedirgin ediyor. Siz işten eminsiniz ama karşı tarafın yoğunluğu var ya da işte farklı uğraşları var. O yüzden size o kadar hızlı geri dönüş yapamıyor. Aldığınız parayı iade etmek zorunda kalıyorsunuz. Ben kurum olarak para aldım. Firma hesabıma girdi. Fatura kestim. Hop. Bu sefer muhasebeye fatura iptali için işlem yaptırıyorum. Ekstra külfet oluyor. Para size geldi. Karşı taraf işlemleri yarım yamalak yaptı. Vizeye gittiniz. Red aldınız. Hop, bu gelen para tekrar karşı tarafa gidiyor falan böyle. Çok karmaşık bir süreç. Yani çok adımlı bir süreç. Önce düzgün bir işveren bulacaksın. Diyelim ki buldun. Sonra o işverenin istediği adamı bulacaksın. Diyelim ki onu da buldun. Sonra o adamla o işvereni bir araya getireceksin. Bunlar birlikte bir anlaşacaklar. Kimi birbirini görüp gör, kimi birbirini görmeden, kimi sadece aracıyla görüştürülüyor. Yani işveren diyor ki kardeş benim temsilcim Ahmet, Mehmet, Ayşe. Ayşe ile görüşsün. Tamam.
Ayşe ile görüştürülüyor. Bu görüşmeler genelde sesli görüşmeler oluyor. Bazen görüntülü görüşmeler de olabiliyor. İki taraf da mutabık kaldı. Burada da okeyiz. Sonra işlemler için evrak toplanıyor. Karşı taraf bir dünya masrafa giriyor. İşte tercüme ettiriyor evraklarını. Pasaport yoksa pasaport çıkartıyor. Bir ön ödeme yapıyor. Ön ödemeyi alıyorsun. Evrakları karşı tarafa iletiyorsun. Karşı taraf işlemlere başlıyor ya da başladım diyor ya da başlayacağım diyor. Bir zaman süreç geçiyor. Yabancılar şubesine evraklar gidiyor. Yabancılar şubesi onay verecek mi vermeyecek mi? O denge çok değişik. Mesela bazen yabancılar şubesinden bir günde onay gelirken bazen 3 haftada, 4 haftada, 1,5 ayda, 2 ayda onay gelebiliyor. Hadi 2 ayda onay geldi diyelim ki çok uzun bir süre bence yabancılar şubesi işlemleri için. Onay geldi, evrakları aldın buradan konsolosluğa veriyorsun. Konsolosluk işte 5 gün içinde, 10 gün içinde randevu veriyor. La randevun geldi, konsolosluğa gidip evrakları teslim ediyorsun. Bu sefer vizeyi bekliyorsun. Vizenin gelmesi çok uzun sürüyor. Mesela örnek veriyorum. İşte Osman'la Hakan'ın vizesi var diyelim. Hakan'a başvurmuşuz, sallıyorum şu an işte. Ocak ayında, Osman'a başvurmuşuz. Mart ayında, Nisan'da Osman'ın pasaportu geliyor. Hakan Ocak'ta başvurmuştu. Onunki gelmiyor. Niye gelmediğini de bilemiyorsun. Konsolosluğa yazı yazıyorsun. Bazen dönüyorlar, bazen dönmüyorlar. Arıyorsun, bazen açıyorlar, bazen açmıyorlar falan. Kimine red veriyor, kimine red bile vermiyor. Red bile vermiyor yani. Ne evet ne hayır diyor. Kiminin ailesiyle gitmesine müsaade ediyor, kiminin ailesini burada bırakıyor. Ki aynı işletme, aynı kişiler, aynı maaşlar, aynı aile bireyi sayısı vesaire. Ama kimine diyor ki tamam hepinize vize verdim. Kimine diyor ki sadece sana verdim. Sen git orada ortamı kur sonra ailen gelsin falan böyle. Ana çok yorucu ya. Vallahi billahi. Yani şöyle harcanan emeğe bakıyorum. Gün içinde bir sürü mesaj geliyor, arama geliyor, işte mail geliyor. Mesela diyorum yani bu telefon aramalarından hani artık ister istemez ne kadar iş olsa da saat 6'dan 7'den sonra gelen aramalardan rahatsız oluyorum diye. Mesela arıyor kişi 9'da, 10'da, 11'de. Dün, ondan önceki gün yine 11'de bir arama geldi. Yani döndüm dedim ki abi ya ne olur ya. Hani bu saatte değil, anladın mı? Yani bu saatte Almanya'ya gitmeyi düşünme. O saatte televizyon izle, o saatte ailenle zaman geçir, o saatte ne bileyim yat uyu en azından ama saat 11'de gelmesin aklına acaba Necati Hoca diye biri varmış beni Almanya'ya götürür mü diye ki işin en üzücü kısmı da şu. Genelde telefonla arayanların emin olun %90'ı gidebilecek potansiyeli olmayan adamlar. Hatta daha önce birçok kapıyı çalmış, onlardan verim alamamış ya da para kaptırmış bir şekilde dolandırılmış. Son çare olarak Necati Hoca'ya dönen adamlar. Ve ben zaman ayırıyorum. 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika, 25 dakika konuşuyorum, anlatıyorum. Sonra bir daha anlatıyorum, bir daha anlatıyorum falan ama bir süre sonra yormaya başlıyor bu iş.
Ki karşılığı var mı? Yok. Hani bazen kendimi sorguluyorum. Ya bu işi niye yapıyorsun diyorum. Tamam, çok ciddi bir yatırım yaptım. Bir şeyleri güzel de yaptık. İyi işler başardık. Yani gerçekten çok iyi. Düşünsenize, sıfır vize reddi ve bugüne kadar aldığımız bütün işlemleri bitirdik. Herkesin vizesi çıktı. Vize bekleyenler var ama red yok. Herkesle bir şekilde ilgilendik. Almanya'ya gidenler oldu, sorun yaşayanlar oldu. Onlarla da bir şekilde ilgilendik. İlgilenmeye devam ediyoruz. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Ama dönüp bana deseniz ki hocam maddi olarak bu iş seni mutlu ediyor mu? Etmiyor açıkçası. Yani adam başı 250 euro kalmış, 300 euro kalmış falan. Bu harcadığınız emeğin karşılığı bile değil. Hatta bazen şöyle, yani burada yapılan masrafın karşılığı bile olmuyor. Yani ne o web sitesinin karşılığı, ne buradaki personellerin maaşının, sigortasının karşılığı vesaire. YouTube'a video çekmek bile irite etmeye başladı beni. Dün mesela verilere baktım. İnanmayana da gösterebilirim. Örnek veriyorum. İşte şey olmuş mesela son paylaştığım videolara, şimdi konuşurken bir yandan da açayım şuradan mesela. Videonun kazancına bakıyorsun, 2,5 lira. Yani o videoyu çekmek için bir dünya uğraş veriyorsun, kesiyorsun, kırpıyorsun, biçiyorsun vesaire. Gün sonunda dönüp baktığında videonun sana getirdiği 2,5 lira, 3 lira, 10 lira, 15 lira, 20 lira. Yani çok saçma sapan rakamlar. Ben şöyle dönüp baktığımda hani değmiyor gibi duruyor, anlatabiliyor muyum? Ya ben 2,5 lira için YouTube'a niye video yükleyeyim abi? Ekrana koyacağım bunu, ekran görüntüsünü alacağım ben. 852 kişi izlemiş. 9 dakikalık bir video. Abi 3,5 lira getirisi var ya. 3,5 TL. Şimdi oturup 3,5 lira için şunu yapmaya değer mi, şunu yapmaya değer mi diye kendimi sorguluyorum. 3,5 TL ya. Çok sorguluyorum gençler bu ara kendimi. Yani dönerci dükkanı falan açsam herhalde daha mantıklı olacak. Gözleme falan satsak daha sağlıklı olacak. 3,5 lira ne abi? Şu bakıyorum bakıyorum ağzım açık kalıyor ya. 3,5 lira. Ya. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Bu şekilde. Canım çok sıkılıyor. Hani yaptığım, verdiğim emeğin karşılığını alamadığım için canım sıkılıyor biraz. Çok para göz bir adam değilim ama yaptığım işin karşılığını alamıyorum. Yani bu çabanın karşılığı bu olmaması gerekiyor. Sabah 8'de başla, işte gecenin 2'sine 3'üne kadar YouTube'dan gelen soruları yanıtla, mailleri yanıtla, Instagram cevap bak falan, böyle demotive oluyorum direkt yani. Yani direkt demotive oluyorum. Tamam ben böyle Ferrari ile gezeyim falan demiyorum ama 3,5 lira ne lan? Allah Allah ya. <laughs> Neyse.
Böyle işte serzenişte bulunayım dedim. Bilmiyorum. Yani ne zamana kadar bu şekilde devam eder bu iş ya da ne yapabilirim kendim de bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Öyle bir sohbet etmek istedim sizinle. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. 3,5 liraya. <laughs> Hadi kolay gelsin. Tövbe estağfurullah.